Selamünaleyküm. Kapadokya Harika TV hoş geldiniz. Sizlere bugün Ilısu'daki Buz Şelalesi'ne doğru yol kat ediyorum. Nasıl gidilir? Hep beraber, ben de bilmiyorum. Yoldan birisi denk gelirse soracağım. Tahmini gidiyorum. Hadi beraber gezmeye gidelim. Bulunduğum alana buradaki ev sahipleri bakı noktasına masayı kurmuşlar. Burada da lastikle bir oturak betondan atmışlar. Ben de biraz oturup soluklanayım. Sizlere de soluklanırken Ilısu köyümüzü zoomlayayım. Benim tahminim şuralarda bir yerde ama şelale, ama tam bilmiyorum. Dipsize doğru giderken çoban abi demişti o tarafta bir yerde ama tahmini. Ama tam bilen birisiyle şimdi rast gelirim inşallah. Ilısu köyümüz şu an karlı biraz. Buradaki camimiz çift minareli, yeni mahalledeki burası. Ben bilmiyorum ismini gerçekten, tahmin ederekten buraya yeni evler yapıldığı için afat evleri. Aşağıdaki gizemli evler videosunu da çekmiştim biraz. Öyle yeni mahalle diyorum. Belki de başka bir ismi vardır. Böyle sokakların arasında şu an kuş bakışı gezi yapıyorum. Fazla bekletmeden bir de size oturmuşken Hasan Dağı'nın durumunu zoomlayayım. Bakın buradan bugünkü görsellik bu şekilde, biraz teller önüme kapatsa da etekleri el zirvesi. Hadi geri gelelim. Şimdi yolumuza koyulalım. Çünkü gecikirsek bir de erimiş mi artık bilmiyorum ama fırsatımı yeni buldum. Aşağı inmeden, çarşı merkezine inmeden geldiğiniz zaman bakın burası ana yol. Şurası. Buradan sola döneceksiniz. Daha sonra gideceğiz bakalım. Koreli Raf 250 watt elektrik destekli bisikletimle yol kat ede gidiyorum şu an. Uyumuş. Açtım. Oo, bayağı güç veriyor. <laughs> Biri denk gelir inşallah. Denk gelmezse bulamam. Çünkü bayağı oldu. Geçen yıl gelmiştim. Kron XC 800'de gelmiştim. Elektrikli bisikletim yoktu o dönemde. Ya da birinin kapısını çalacağız. Yabancı değil bunlar. Hep hemşerimiz. Aynı zamanda tüp servisi yaptığımız için çoğunu tanıyorum. De yine de dışarıda olan birini arıyorum ama şuradan bir bakalım. Şu kedinin yanından bir duralım. Ne yaptın? Burri, sen akıllı bir kediye benziyorsun. Nasibini mi arıyorsun? Şimdi beni şelaleye götürsene. Bana eskortluk yap sen. Böyle oturmakla olmaz. Burri, sana bir sosis alırdım ama burada market de yok. Oruç oruçta insan her şeyi canı istiyor. Evet, bulunduğum alan şimdi biraz ilerledim ama kimsecikler yok. Bir Allah'ın kulu çıkmadı daha. Buradan da görsellik farklılaştı mı biraz daha. İşte şuradaki başlangıç noktası, yani vadi gibi oluşan noktası var. Biraz daha gidelim bakalım. Biri de gelecektir inşallah. Seleyi indirdim rahat süreyim diye. Gidiyorum. Var mı bir diyeceğim? Çok akıllı kedisin sen. Hadi bakalım. Bol bol rızık versin Cenab-ı Hak sana. Tombiş olmuşsun. Az daha büyürsün. Hayvanları seviyorum çok. Çünkü her biri ayrı bir sanat sergilemiş Cenab-ı Hak. Gerçekten bakınca mümkün değil tesadüf olacağı. Rabbimin gerçekten çok bitmez tükenmez nimetleri var. Gidelim bakalım. Gidebildiğimiz yere kadar. Şu an kimse çıkmadı. Yaklaşık 10-15 ev geçtim ama Büyük dişli de gidiyormuşum. Düşürelim. Mübarek. Nasıl çıkacağız bayırlara? Evet. Allah Allah. Evet. Şuradan yol ayrımı aşağı götürüyor. Şimdi aşağı götürmesin. Müzik geliyordu. Sesi kapattım. Şimdi kanalın kenarından yürüyüş yaparak gidiyorum ama buradan 3 tane bayan geliyor. Ona sorabilirim. Düşmeden ağır ağır gidiyorum şu an. Bisikletin üzerine binmedim. Sadece yan tarafında sürüyorum. Dur bakalım. Gerekirse işte bu bisikletin de bu özelliği iyi oluyor. İstediğin yerde alıp gezebiliyorsun. Şuradan bir iniş var ama bakalım. Bir soralım. Tekrar döneceğim size. Evet, yanlış gidiyormuşum. Ablalarım bana uyardı. Aşağı yola ineceksin. Aşağı yoldan patika bir yol var. Senin şelaleye kadar götürür dedi. Şimdi yönümü değiştirdim. Köyün içine doğru iniş yapacağım. Gene müzik gelirse kapatabilirim. Kusura bakmayın. Görsellikte harika gözüküyor. İnanın. Bakı noktası burası. Bu suyu tam kuş bakışı seyredilecek yerler. Küfür küfür de esiyor. Lodos esiyor tahminim kar eridiğine göre. Tam zamanını gelmiş için buzlar gözüküyor ama ne kadar eridi bilmiyorum artık. Şuradan aşağı bakın, bu taraftan gelmiştim. Şuradan aşağı gidiyorum şimdi. Oo.